Evet, dün Bodrum Meşelik'te bu villalarımızı paylaşmıştım. Ee, üç kişiyi villa sahibi yaptık dünden bugüne. İnsanların güveni, insanların size olan bakışı zaten telefonda da olsa, video çekiminde de olsa insanlar sizin gözünüzden, mimiklerinizden anlıyor. Dürüst olup olmadığınızı, bu işi bilip bilmediğinizi anlıyor. Tabii biz Karina İnşaat olarak yani sadece Bodrum'da yapmıyoruz. Kuşadası'nda da yapıyoruz. Ee, Kuşadası, Davutlar yolunda, Soğucak'ta da yapıyoruz. Didim'de yaptık, bitirdik, sattık. Yani biz bunları yaparken halk bunları görüyor, bizi görüyor. Yani nasıl iş yaptığımızı, nasıl sevdayla, nasıl aşkla, nasıl heyecanla yaptığımızın farkında. Karina İnşaat'tan tüm dünyaya kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar. Artık güveniniz için de çok teşekkür ediyorum.